Çok anlamlı ve çok manidar. Bir hediyem Ömer'e. Aç! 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 aç. <gülüyor> i̇şte! Türok'ta <laughs> çorap almışlar. Ofise giyen giyer geliyor. Bu da bir hikayesi var. Çorap giyip kedinin bakışını Benim hediyem her esnada. Hayır annem sizin evde görsün. Ben getirdim. Gittiğimiz bu otelden araklanmıştım. <laughs> bir de davaya geldim. Bir de hediyem Koca <kurcu> Hanım'a. <laughs>